İki tarafta da Moğol izliyor olacağız. İki oyuncuya da başarılar diliyoruz. Şu an 3-0 MarineLorD önde. Dördüncü maçı da alırsa MarineLorD böylece bu seriyi kazanmış olacak.
Та юун хүссэн морилж байна уу?
Mürüç benim. Hatta ünlem bracket yazalım biz chat'e. Sen yazamıyor olabilirsin belki. Hani mobil falan izliyorsan. Buna tıklarsan orada puan durumları, işte maç programı her şey yazıyor. Ama bugün ve yarının maç programı işte söylediğim teknik sıkıntılardan dolayı biraz değişti. Haberiniz olsun. Oy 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 oy. Oy. Hepsini aldı, hepsini aldı. 5 tane koyun aldı abi. 5. 5 tane koyun emcüklendi. Delhi direkt Türk devleti miymiş ya, ben bilmiyordum. Ya bir de onun sınırı nerede çekiliyor abi? Yani şöyle. Sen normalde Türk dediğin zaman hani diyorlar ya Orta Asya Türklerin kökeni. Normalde hani eski şeylere baktığın zaman Türklerin hepsi abi çekik gözlü, bayağı bildiğin. Bayağı Çinli gibi çekik gözlü adamlar. Kökenleri o hakikaten Türklerin. Mesela şimdi biz de kendimize Türk diyoruz. Şimdi yani biz Türksek onlar ne? Onlar Türkse biz neyiz? Ya mesela şey de o zaman mesela şey Hunlar da Türk diyorlar ya, ben hani çok tarihçi olmadığım için çok emin konuşamıyorum. Atıyorum Hunlar da Türk, Hunlar Macaristan'a kadar geldi. O zaman Macaristan'ın da tabii ki ya Hungary zaten adamların direkt ülke ismi. Yani ataları aslında Hunların mirasından yararlanmış. Yani o etkilenmiş bir devlet. O zaman Macaristan da Türk. Ki zaten hani onların bir gulaş çorbası falan var. O da ya eskiden Türk yemeğiymiş falan falan. Oğlum herkes Türk zaten. Biz gidelim. Yani Türkiye Türk, Macaristan Türk, Delhi Türk. Yani Hindistan da Türk dolayısıyla o zaman. Orta Asya Türk. Bu işte Ukrayna falan da aslında hani işte yani bu Karadeniz'in kuzeyi falan da Türkler bayağı bir gezmiş oralarda. Oralarda da Türk etkisi var dolayısıyla. <laughs> Finlandiya Türk değil, onu abartma. <laughs> Kızılderililer Türk diyen var, evet. Al işte. Bak bir andaç geldi, bir de Kür geldi şimdi.
O garip geliyor bana mesela. Yani o sınırı nerede çekeceksin? Sultanlık kuruyor derdileri ama burada bence Türk dediğimiz mevzu benliklerini kaybetmemiş olmaları. Örneğin Macarlar Hristiyan ve kimlerin kaybettiler, kimlerin kaybettiler diyoruz ya, da çekik göz olmaya başlıyorlar. Ha. Evet, iki tarafta speed buff'ını, hız buff'ını kullandı ve birisi saldırmaya, birisi de kaçmak için kullandı bu buff'ı. Bu arada Ovo'larda iki tarafta da baraka var. Ovo'ya bitişik şekilde. Burada da olması lazım. Bakayım, evet burada da var. Ovo'nun özelliği ne bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Arkadaşlar Ovo'nun anlatacağım. Şunu bir izleyelim önce. Mörüç beğenim. Neye göre ırk seçiyorlar? Onu da atacağım chat'e. Herhangi bir ban falan yok ırkların seçiminde arkadaşlar. Tek tek seçiyorlar işte. Ben şunu oynayacağım. Diğeri seçiyor. Ben bunu oynayacağım. Sonra diğeri seçiyor. Ben de bunu oynayacağım falan diye. İki tarafta üçer tane ırk seçiyorlar. Toplam 6 ırk seçilmiş oluyor. Yani Best of 7'da da toplam aslında 7 maçta oynanabilir. 7. maç sonradan tekrar seçiyorlar o zaman. Çünkü pik ekranında ben şeyi gördüm. 6 tane ırk seçildiğini gördüm. Onun linkini atacağım size. Nasıl seçildiğini görün diye ama bir şurası bir sakinleşsin, atacağım birazdan. O öncüyü düşürür mü o Pikeman? Düşürebilir bu arada. Biraz daha fark etmezse. Evet, Pikeman'ler birbirlerini oklavayla dürtüyorlar şimdiye kadar. Buranın kazananı kim olacak peki abi? Evet, yani 4'e 3 belki ama 3'e 3 oldu. Şimdi arkadan gelen destekle beraber MarineLorD rakibini ittirmeye başladı. Ovo'yu anlatıyordum arkadaşlar. Şu Ovo'nun bakın şu sarı bölgesinde kalan Ovo nedir? Önce onu bir anlatayım. Ovo, Moğolların taş madenlerinin üstüne kurduğu özel bir bina. Bundan sadece bir tane yapabiliyorlar. Bu bina otomatik olarak oradaki madenlerden taş topluyor.
Tabii otomatik olarak taş topluyor. Şey diyebilirsiniz. En güzel işte. Otomatik taş topluyor. Çok OP değil mi diyebilirsiniz. Şimdi şöyle OP değil. Moğollar taşı yani çok kullanamıyorlar. Kale yapamıyorlar. Taş sur dikemiyorlar. İşte başka sadece kule dikebiliyorlar yanılmıyorsam. Yani taşı kullanabilecekleri yer çok sınırlı. O yüzden taş bir yan kaynak gibi kullanılıyor Moğollarda. Bu Obo'nun sınırlarına koyulmuş. Obo'nun sınırlarına koyulmuş üretim binaları taş kullanarak bir kere de iki tane ünite çıkartabiliyor. Nasıl yani? Mesela şurada gördüğünüz gibi normalde bir tane pikeman çıkartabiliyorsunuz 60 yiyeceği 20 odun. Ya da isterseniz taşınız da varsa 60 yiyecek 20 odun, 80 de taş harcayarak bir kere de iki tane çıkartıyorsunuz. Bu da çok hızlı birim üretmenize olanak sağlıyor. O yüzden oyuncular Obo'nun çevresine ne yapacaklarsa, oyun planları neyse Obo'nun çevresine kuruyorlar ki oradan seri üretim yapabilsinler. Taşları da daha çok bunun için harcıyorlar. Buradan seri üretim yapmak için. Eylül demiş ki 4. çağda ikinci Ovo var simge olarak ve manastırlar bir upgrade ile çevrelerine Ovo etkisi verebiliyorlar demiş. Bu bilgi için de teşekkür ediyoruz. Ben bunu bilmiyordum mesela. Ben çok Moğol oynamıyorum da. Mesela şu upgrade için taş istiyor sadece. Ok yarıkları. Burada bir Tower Rush göreceğiz VortiX'ten. VortiX'te yine gördüğünüz gibi agresif oynuyor. Kaybedecek bir şey olmadığı için. Zaten turnuvadan elendi aslında. Evet, aynen öyle. Cicozu, aynen öyle. Evet, agresif oynayacak tekrar VortiX. MarineLorD da bunun farkında zaten. O yüzden buranın da upgrade'i geliyor. Ya bir de Moğolların güzelliği şu. Yani en kötü mesela buraya bu kadar şey dikti ya, en kötü burayı toplar abi. Bu binayı toplar gider. Der ki ben buraya geliyorum. Ben yok şurayı toplayacağım, burayı toplayacağım. Kitten P hoş geldin. Sen Hindistan'a gidecektin değil mi en son?
Энэ барилга олон зуныг элээхгүй.
Ne zamandı gerçi unuttum da. Sanki gitmişsin de gelmişsin gibi algıladım bir an. Daha gitmemişsin de. Daha çok olmadı çünkü. Mörüç beğenim.
Evet, o da kendine özgü upgrade'ler var ve çoğu araştırmanın upgrade'i de var demiş Eldit. Aynen değil mi? Evet. Ne zamandı senin Hindistan seyahati? Ay, ne demiştin? Yazın demiştin galiba ya. Doğru, yazın demiştin. Daha var.
Орон юугаар Ударалднам.
Хийнэм. Явган.
4 ay. Oy, 4 ay mıydı bir de? Ha doğru doğru. Çin var ayrıca 4 ayın içinde hepsi. Ay ne güzel. Oy ne güzel. Çin. Oo, range'e bak. Bir dakika lan, bu ne? Bu range normal mi? Ey maşallah. Evet, 1-2 köylü aldı ama şimdi tabii silahşörleri de yaptığı için burada MarineLorD biraz daha rahat savunabiliyor olacak üssünü. Fakat yine de savaşlara girerken çok outnumbered savaşlara girmemesi lazım. Türkçesini bulamadım abi. <laughs> Sayıca çok dezavantajlı olduğu karşılaşmalara çok girmemesi lazım. Mücadelelere. <laughs> Yo keyfini çıkar ya. Güzel yani oralar Çin, Hindistan'dan emin değilim de Çin güzeldir muhtemelen. Çin'de çünkü yani müthiş büyük bir kültür. O yüzden yani keyif alacak çok şey vardır, ondan eminim. O yüzden keyfini çıkar. Hindistan'da bir tek sevdiğim fil var galiba ya, başka da hiçbir şey yok. Yani kültürüne çok yani alışamadım. Şeyde toplumsal yapısı da zaten bir garip. O yüzden Hindistan değil ama Çin güzeldir. Hele Japonya. Ay Japonya. Uf. Keşke Japonya'ya gidebilsem. Bayağı büyüyor Hindistan ama ne yapalım, multi kaybediyoruz. Kara noktam Kamboçya gibi olmaz. Hiçbir şey yapması. Ha, tamam. Evet, böylece iki oyuncu da 3. çağa geçmiş oldu. Bir de Moğollarda şöyle bir şey var arkadaşlar. İkinci Town Center yapmak 900 odun istiyor. 900 odun da yani toplanması çok kolay bir kaynak değil. Hele özellikle şey yapıyorsanız, bir taraftan da ünite basıyorsanız arkada kolay bir kaynak değil. Kaç canı kaldı? 6. Evet, düştü. O yüzden Moğol oyuncuları genelde tek şehir merkezinden oynamayı tercih ediyorlar. Ve bu yüzden de 3. çağa çoğu zaman çok daha erken geçiyorlar diğer ırklara kıyasla.
Mörüç beğenim. Şimdi vuramıyor lan buna. Ha, vuruyormuş pardon.
Намайг хааш явуулах вэ?
Evet, şimdi süvariler, mızraklı süvariler VortiX'in ordusuna katıldı. Bu değişiklik fark yaratabilir ama işte burada da Trebuchet var. MarineLorD tarafında da. Trebuchet'ler nerede? Ha, kendisi mi inşa? Kendisi inşa etmiş. Tabii Moğollar da bütün kuşatma aletlerini kendisi, yani ordunun kendisi inşa edebiliyor. Evet, burada altın hattına zarar veriyor bir taraftan piyadeleriyle MarineLorD.
Намайг хааш явуулах вэ?
Diğer taraftan da üstünü savunmaya çalışıyor ama o köylüler bir tık kötü yakalandı. Fakat o okçular da var. Ama okçuları öldürmekte zorlanmayacaktır. Çok fazla köylü kaybetmeyecek muhtemelen. Çünkü oradaki mızraklı askerler çok büyük bir tehdit değil. Çok fazla vuramıyorlar. Tek tehlike okçular da okçular da temizledi zaten. VortiX'in kalan ordusu da yani şu an köylüler bıçak bile çekse rahatlıkla öldürebilirler. Buradaki pikemenlerin desteğiyle beraber. Benzer şekilde VortiX'in üstünde ne durumda olaylar diye bakıyorum. Evet, VortiX üstünü savunmuş. Şimdi nüfuslara bakacağım arkadaşlar. VortiX'te durum 33'e 6. MarineLord'da durum 36'ya 17. Yani köylü sayısı oldukça yakın aslında ama nüfusta önde olan taraf şu an için MarineLord. 12 işçi şu an için değil. Belki öyle bir fark olmuştur ama şu an için değil.
Цус
Тулаана.
Bir tek gülle mi yapamıyorlar? Gülle dışında her şeyi yapıyorlarmış. Tamam. Ben daha kuşatma kulesi yapan görmedim.
Юу хийгэв?
Kuşatma kuleleri acaba süvarileri de taşıyor mu ya? Bence taşıyordur ama emin değilim.
Үргэлжид дагмуу.
Ha, beni etiketlemişsin. Evet, top yapamıyorlar. Evet, gülle yapamıyorlar. Anladım, tamam. Evet, burada ya bayağı rakibin üstüne kadar girdi. Tabii ki şu saldırıyı savunacak bir ünitesi yok MarineLord'un. Trebuchet'e gitti. Rakibin üstüne oraya kurdu. Yani bu saldırıyı nasıl savunacak? Bakalım, izleyeceğiz. İzleyelim, görelim. Evet, şimdi köylüleri çekti. Tabii ama MarineLord işte orayı savunuyor.
Барьж дуусчихгүй. Зүйтэй сайхан харагдана вэ.
Buradaki ibadet çadırı önemli bir bina. Çünkü rakibinin altın üretimini direkt baltalıyorsunuz bu binayı yok ettiğiniz zaman. Zaten buradaki altını kestiniz. Üçüncü çağda özellikle altın önemli bir kaynak.
Намайг хааш явуулах вэ?
Ha, tamam önemli değil. Ne? Evet. Yani çok da kullanılmıyor o şey, kule. İkinci trebuche'yi de yaptı. Yani bundan sonra zaten mevcut kaynaklarda altında özellikle ciddi bir farkı var. Dakika başına gelire bakalım. Orada da ciddi bir fark yaratmış durumda. Yani VortiX'in yapabileceği çok bir şey yok gibi. Artık eli kulağındadır. Herhalde MarineLord bu seriyi 4-0'la geçti desek abartmış olmayız. Tabii soru şu şimdi. Bundan sonra maç olacak mı? Ben bir anda da şey yapmaya çalışıyorum. Bir alt tab çaktırmadan bir alt tab yapabilsem bir duyuru olmuş mu diye bakacağım. Hani bundan sonra maç var yok bir duyuru. Henüz yok gibi görünüyor. Yani bir duyuru yok gibi görünüyor. Evet, şimdi Springald'lar trebuche'leri savunmak için yapıldı. Zaten trebuche'lere saldıracak herhangi bir ünite yapmış değildi ama güvende olmak için Springald'larını da inşa etti MarineLord. Ve geyik taşlarına saldırmaya başlıyor. Kendi üstünde işler tıkırında artık VortiX'in bir kontra atak yapacak takati kalmadı. Çok rahat bir şekilde burada taşları topluyor. Ovasından altınını topluyor. Gayet işler tıkırında ve rakibinin binalarını yıkmaya başladı bile. Geyik taşları yok edilmek üzere. O animasyonlara bak, çok güzel. Evet, onu oradan kurtarabilecek mi? Zor gibi.
Ah ah. Wild Pilgrim konuş. Paşam tabii yeni uyanmış. Dünyadan haberi yok. Diyor ki sabaha kadar birebir. Evet, Town Center böylece düşüyor. Sadece geriye 3. çağ simgesi. O da nerede? Nerede bir dakika. Ha, şurada. Bozkır tabyası kaldı sadece 3. çağ simgesi. Eğer o simgeyi de yıkarsa rakibini oyundan düşürmüş olacak. Herhalde VortiX son saldırısına geçecek gibi görünüyor. Önde süvariler, arkada okçular rakibinin mızraklılarıyla ve silahşörleriyle buluştu. Yani burada Nicholas'a da kolay kolay hasar almayacak buradaki silahşörler. Arkadaki piyadeler de rakibin atlılarını eritti. Geriye sadece şurada gördüğünüz 12-16 tane okçu kalıyor. Onlar da uzak mesafeden sprint atların saldırısıyla hasar alıyorlar ve böylece VortiX maçı terk ediyor. MarineLorD 4-0'la bu seriyi kapatmış oluyor. MarineLord'u tebrik ediyoruz. Çok temiz oynadı. Zaten VortiX'in ciddi bir iddiası yoktu. Bu gruptan çıkması olası değildi zaten. 0-2 idi win-lose durumu. Dolayısıyla hani risk aldı, agresif oynadı ve MarineLorD gibi tecrübeli bir oyuncuya karşı çok da işe yaramadı bu taktikler. Ama denedi. Ve MarineLorD 4-0'la seriyi kazanmayı bildi. Tebrikler MarineLorD.